Risale-i Nur'da 29. mektup ikinci kısım. Üstadımız Ramazan Risalesini kardeşlerim burada 8 nüktede özellikle tavsiye ediyorum aslında. Yani kendi şahsına ben çok istifade ettim. Okuyan kardeşlerin istifadelerini de duydum. Şimdi Ramazan geliyor ya biz zannediyoruz ki yani orucu tutacak bit olup bitecek. Kardeşler Ramazan bambaşka bir ay. Hikmetler var işin altında. Tabi o hikmetleri insan pek anlayamıyor. Uzaktan uzağa hissediyor. Ama üstadımız bu sekiz nüktede. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine baktığı, Değil mi? Nefsin serkeşliğine baktığı, insan içtimai hayatına nasıl bakar? Nimetlerin şükrüne nasıl bakar? Her bir nüktede bir meseleyi izah ediyor. Biz yedinci nükteyi okuyup istifade edeceğiz. Cenab-ı Hak tesirini kalbimizde halka eylesin. Eğer şu dersi hakkıyla alırsak Ramazan'dan kardeşlerim, böyle istifademiz daha ziyade olacağına inanıyorum. Ama bunun tesiri gider. Ramazan'da aç yine oku. Aç oku gündüz. Beş dakikan alır ya oku. Üstünde bir düşün bak. Senin aslında içinde bulunduğun halin üstündeki perdeyi açıyor seni gösteriyor. Allah Allah diyorsun ya. Ben anlatıyor diyorsun ya. Öyle de istifade ettiren bir yer. Ramazanın sıyamı. Sıyam bu kelimeyi çok duyacaksınız. Oruç. Ramazanın orucu dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki. Dedik ya Ramazan'ın çok hikmetleri var o Ramazan'daki oruç. Burada nereye bakıyoruz? İnsan dünyaya ahiretin ticaretini değil mi? Dünyada ahiret için ziraat ve ticaret yapmaya gelmiştir. Peki bu insanın kazancı nedir? Yani eli boş mu gidiyor, dolu mu gidiyor? Heybesinde ne var? Aa, heybe, günah dolu kardeşler yani. Her sene bir vagon olmuş. Cenab-ı o vagonları dökecek yani. İçinde neler çıkacak bakayım yani. Doldurmuşuz gidiyoruz. Zaman da öyle bir tünel ki kardeşler. Ya bir, bir saniye geçti bak geriye gidemiyorsun. Artık geçti gitti. Hep gidiyoruz. Nereye? Ahirete doğru yanaşıyoruz kardeşler. Ticaret için geldik o insanlık nevinin kazancına baktığı cihetinde çok hikmetler var da bir hikmetin üstadımız nazara verecek. Ramazan-ı Şerif'te sevabı amal kaçtır? Dev... Bir... Dolar kaç liradır? Biliyorsanız söyleyin utanmayın. Mertçe. 4, 4, 8, 8. Bak. Altın desem onu da söylersiniz. <laughs> Niye biliyor musunuz? Takip ediyorsun. Ya oradan edeceğin kar etsen ne olur, etmesen ne olur? Ali kardeş, vallahi kabre girdin mi? Nasip olursa bir kefenle koyar, o da nasip olmuyor çoğuna ya. Biz bunu biliyoruz bakın, bunu takip ediyoruz. Biz dünyaya niye geldik? Burak kardeş, ticaret için geldin. Ticaret erbabının gözü nerededir? Şimdi Murat kardeş, az pahaya bir mal bursa satın alır mısın Murat kardeş? Çok karla satacaksın. Takip eder misin? Ediyoruz değil mi? Ya az düşsün de fiyatı alalım. Niye? Karlı bir ticaret yapayım. Şimdi Ramazan'daki amal kaça kaçtır debinde hemen ne demek lazımdı? Vuranın çınlaması lazımdı. Bire bin hocam bekliyoruz. Şu hilali bir görsek. Bunu demek lazım. Bire bin ne demek ya? Ya anlayamıyoruz kardeşler. Bire bin ne demek ya? Ya bizim o kırık dökük ibadetlerimizi, amellerimize kim ne verir, kim talip olur ya? Rabbimizin rahmetine bak ya. Kur'an-ı Hakimin nasıl hadis ile, bak hadis ile, her bir harfinin on sevabı vardır. On hasene yazılır. Bu da sağlam bir hadistir. Hatta Efendimiz aleyhisselam o hadiste diyor ki, Elif, la, mim bir harf değildir. Elifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Hepsi bir harftir. Mesela elif, la, mim dedin ya, 3 harf. Kaç verilir? 30 sevabı kaptın. Ramazan'da kaç veriliyor? 1000 sevap veriyor. Nasıl beklemek lazım? Hilal girdiği zaman şu Kur'an'ı elimize almak lazım. Bak, her şey düşsün Kur'an elimizden düşmesine. Yatı uyudun mu? Elinde uyu Kur'an ya. Belki Allah ona da verir yani. Elinde uyudu kulumun der. Ya. Kardeşler, ömrü heba ettik ha. Ömrü heba ettik. Dedik ya her yıl bir vagon olmuş. Takmışız gidiyoruz ahirete. 45 tane vagon var arkada. Hadi ilk 15'i çık. 30 seneye Allah dökecek. İçinde neler çıkacak falan. Ya bu Ramazan içinde baki bir ömrü barındırır ya. Böyle bir aydır kardeşlerim. 10 meyveyi cennet getirir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin 10 değil 1000. Ve ayetel kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler. Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Leyla-i Kadir'de iş ne olur? İş bambaşka bir yere gider. 30 bin hasene yazılır. Huşyar olanlar, uyanık olanlar ne yapmalı? Ben görüyorum böyle Allah bizi ıslah etsin kardeşler. Son 10 gün adam itikafa çekiliyor. Kaçırma ihtimali yok ha. Son 10 günün içindedir diyorlar. Yani bize deseler ki 10 gün şurada yatacaksın. Bin senenin kazandığını, bin sene bir insan çalışır ne kazanır onu vereceğiz sana. Ne dersin? Vallahi ben 10 gün değil. Bir sene yatarım yani. Bin sene ise. Bir sene yatarım verin yeter ki. Ya rahmete bak ya. 10 gündü ya. Son 10 günün içinde kardeşler. O Kadir gecesi. Ramazan gaflet edilecek bir ay değil kardeşler. 11 ay yattık uyuduk zaten. Cenab-ı Hak bizi uyandırsın inşallah bu ayda. Allah Allah. Bu ayda uyandırsın. Evet her bir harfi 30 bin baki meyveler veren Kur'an Hakim. Öyle bir nurani şecere-i tuğba hükmüne geçiyor ki. Yani cennetteki böyle nurani tuğba ağacı gibi öyle meyveler veriyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandır. İşte gel bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bak. Seyret ve düşün ki bu hurufatın kıymetini takdir etmeyenler ne derece hadsiz bir hasarette olduğunu anla. Bir de böyle bir ahmak ehli dalalet tayfası var değil mi yani? Anlamıyorsan okuma ya. Yapma ya. Anlamıyorsan okuma. Ya anlayıp okusan çok güzel. Nurun ala nur. En güzel o. Ya anlamayan adam niye mahrum kalsın? Bu kelam Allah'ın ezeli kelamıdır. O harfler Cenab-ı Hakk'ın ezeli kelamıdır. Bir adamın onu okumasına velev ki anlamasa dahi her bir harfine değil mi? On sevap. Ramazanda bin sevap. Nasıl hadisle hüküm sabittir. Üstadımız onlara kızıyor. Diyor ki bu harflerin kıymetini takdir etmeyenler ne derece bir zarar içindedir? Nasıl bir zarardadır? <laughs> Zararın zaten içine düşmüş de bir de o kardan mahrum kalıyor. Adam anlamıyorum mu okumayayım diye. Aman arkadaşlar, anlamasak da ne yapacağız? Okuyacağız. Kelam-ı ilahidir bak. Bir nurdur o nur harfinde, kelimelerinde, hava aynalarındaki yansımasında dahi bir nur vardır. Kur'an'dan daha üstün bir şey var mıdır ya? Az önce dedik hadisi. İnsan Allah'a, Allah'ın zatından sadır olan bir şeyden, o Kur'an'dan başka ne ile Allah'a yaklaşabilir? Hadis bu Allah Resulü diyor. Kur'an'dır. İşte Ramazan-ı Şerif diyor üstadımız. Adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher bir pazardır kardeşlerim. Hemen tezgah kurmak lazım Murat kardeş. Hemen. Cuma değil mi? Hilal böyle akşam gün battı. Ramazan-ı Şerif girdi. Uyanık olmak lazım. Uyanık olmak lazım. Çünkü her saniyesi değerli orada. Onun içinde bir ömürü belki ebedi hayatını kurtarabilirsin. Böyle bir nimet kardeşler. Kardeşler biz Müslümanız ha. Rabbimiz de bizi muhatap almış konuşmuş. Bu kelama, sırt çevirmek sadece emirlerini yapmamak değil. Şu gözler her gün o Kur'an'ın harflerine baksın yani. Bir ayet daha olsa okusun yani. Ve uhrevi hasılat için gayet mümbit bir zemindir. Nasıl bir zemin ya? Mümbit çok bereketli yani. Bir atıyorsun bin çıkıyor. Şu anda bir atsan on çıkıyor. Nasıl bir zemin? Bereketli bir zemin. Ve neşfu nemayı Amal için bahardaki ma nisandır. Yani amellerin neşv-i nema bulup büyüyüp filizlenip çıkması için nisan ayında inen böyle su gibidir. Baharın yağmurları gibidir. O amellerine bir düşsün o Ramazan'ın suyu yeter ki. Saltanat-ı rububiyeti ilahiyeye karşı. Allah'ın rububiyetinin saltanatına karşı. Cümle nasıl gelir? Saltanat-ı rububiyeti ilahiyeye karşı. Burada rububiyet varsa burada ne olacak? Kulluk ha, ubudiyet kulluk. Ubudiyeti beşeriyenin resmi geçit yapmasına en parlak kutsi bir bayram hükmündedir. Sultanın değil mi? Huzurunda sultanın belli günleri vardır. Hele böyle cülüsü humayun derler tahta çıktığı günler. Herkes dizilir böyle. Sultan has hazinesinden ne yapar? Nor bahşişler değil mi? İhsan eder. Bin altın, bin altın. Her geçen askere verir yani. Yüz altın, bin altın verin. Cenab-ı Hak işte o gün diyor sanki ora, o günler saltanat rububiyeti ilahiyeye karşı ubudiyeti beşeriyenin sanki böyle bir resmi geçit yapması onu yapmasına en parlak kutsi sanki bir bayram hükmündedir. İşte öyle olduğu için yemek içmek gibi nefsin gafletle hayvani hacatına ihtiyaçlarına malayani yani böyle boş şeylere heva perestane müştehiyata yani böyle nefsinin arzularını böyle istediği şeylere iştah çektiği şeylere girmemek için oruçla mükellef olmuş. Artık oraya girdiğin zaman hayvani iştigalden, hayvani hacattan bir derece çekilmen lazım. Böyle bir bayramın içindesin. Güya diyor muvakkaten hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetine veyahut ahiret ticaretine girdiği için dünyevi hacatın ihtiyacını muvakkaten bırakmakla. Uhrevi bir adam ve tecessüden tezahür etmiş bir ruh vaziyetine girmek savmı ile orucu ile samediyete bir nevi aynadarlık etmektir. İnsan Ramazan'da bambaşka bir hale bürünüyor ya. Çıktığı günü hissediyorsun ya. Ne oldu diyorsun ya. Değil mi? Bugün Arif de, bugün bayram oldu. Ne oldu diyorsun ya. O hava hepimiz kalbimizde, ruhumuzda hissediyoruz yani. Şöyle soluduğun havada hissediyorsun ya. Çıktığını. Allah Allah. Üstadımız diyor ki, evet diyor Ramazan-ı Şerif. Buralar çok önemli. Bu fani dünyada, fani ömür içinde, kısa bir hayatta, baki bir ömür, uzun bir hayatı bakiyeyi tazammun eder, içine alır. Kazandırır diyor insana. Allah Allah. Şu fani dünya, fani hayat. Ramazan öyle bir aydır ki, o aydan hakkıyla istifade edebilirsen, baki bir ömrü kazanabilirsin. Nasıl kazanır? Bire bin verilmesi cihetiyle müthiş bir ticarette çıkar mı? Bin günde alacağı yolu bir günde alır mı? Amelleri ne kadar çoğalırsa onu kat kat fazlasıyla alır mı? Onun uyanıklığına, huşyarlığına bağlı. Kalbi ne kadar huşyar. Peki iki? Peki, Diyor ki evet bir tek Ramazan. 80 sene bir ömür semeratını kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise, Leyle-i Kadir, Kadir gecesi ise, nas Kur'an ile, Kur'an'ın hükmüyle, Bin aydan daha hayırlı olduğu bu sırra bir hüccet-i Bu Kadir suresini hepiniz biliyorsunuz. Yani. Bin aydan daha hayırlıdır kardeşlerim o gece. Yani 80 seneye değil mi? Tekabül ediyor. Ya bir giriyorsun bir insan 80 senelik ömrünü ibadetle geçirebilir mi Murat kardeş? Geçiremezsin ya. Yani. Ya bizim bugün akşam oldu. Ne yaptık Allah için? Beş vakit namazı kıldıysak kıldık değil mi ya? Pek de bir şey yapamadık ya. Öyle 80 senelik bir ömür ki, bin aydan hayırlı bir ömür ki. Her an, her dakikası ibadetle geçirmiş gibi yazılıyor. Böyle bir ömrü kardeşler bir insan yaşayamaz ha. Ancak peygamberler bir de Allah'ın değil mi? İmdat ettikleri. Melekler yaşar Yani. Allah sana böyle bir ömür veriyor, ihsan ediyor. Bu Ramazan ayının içinde kardeşlerim. Ya bu Ramazan ayına hürmet etmeyenler var ya bir de hele. Bu ihsana karşı Adam Ramazan'da çıkıyor da mangalı yakıyor. Ya. Böyle sigaranın dumanı tütüre tüttüre gidiyor. O lokantayı açıyor. Ya. ya kardeşlerim ya. Vallahi korkmak lazım. Yani gazabı ilahiye var ya kahreder kahreder. Rabbimizin böyle sabur ismini, halim ismini de anlamak mümkün değil. Ya. Nasıl bir halimiyet ya. Böyle bir ikram kuracak, böyle sofralar kuracaksın. Böyle ihsan edeceksin. Adam itibar etmiyor ya. Bakmıyor, yüzüne bakmıyor. Vallahu ganiyyun ve entumul fuqara diyor Allah. Allah'tır zengin olan. Hepiniz fakirsiniz. Hiçbir şeyin yok. Fakirlik muhtaç olan şeyin yokluğudur. Allah vermese bir nefese muhtaçsın bak. Bir kesse bitti yani. Bir damla su yapamazsın ha. Hocam iki hidrojenle bir oksijen. Hadi getir bakayım bir araya. Biri yanıcı, biri yakıcı. İkisini araya getirdim patlıyor kardeşler. İş malzemede değil, iş sanatkarda, ustada. Allah yapıyor suyu, sen yapmıyorsun. Diyor kim indiriyor o suyu gökten? Kim çıkartıyor buradan bunları? Evet, nasıl ki bir padişah müddeti saltanatında, saltanatı belki her senede ya cülüsü humayun namıyla, padişahın tahta çıktığı günlerdir bunlar kardeşim O günü kurtlamak için ne yapar? O güne hususi ihsanları vardır. Veyahut başka bir şaşalı cilve saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Padişahların böyle günleri var. Değil mi? Şu zaferi kazanmış. O günü bayram yapıyor. Bayram yapınca ne yapar? Raiyetini, halkını o günde umumi kanunlar dairesinde değil. Umumi kanunlar dairesinde değil demek ne demek? Hususi ihsan edecek demek kardeşim. Yani her gün davrandığı gibi değil. O gün hususi ihsanatına perdesiz huzuruna, has iltifatına, fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan 18 bin alemin padişahı Zülcelal'i bu 18 bin alemden maksat çokluktan kinayedir. Üstadımız diyor ki Cenab-ı Hakk'ın şu namütenahi alemde, şu sınırsız, hadsiz fezada gayri namütenahi alemleri vardır. Sonsuz bir zattan bahsediyorsun. Allah Allah. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan 18 bin alemin padişahı Celali, o 18 bin aleme bakan, teveccüh eden, fermanı alişanı olan Kur'an-ı Hakimi Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiş. Az önce okumuştuk ya. Şehru Ramazan ellezî Ramazan öyle bir aydır ki ünzile fîhil Kur'an. Kur'an o ayda indirdi. Hudel nâs ve beyyinâtim minel huda vel furgan. İnsanlara hidayet olacak. Onlara hidayetten delillerin oldu. Hakkı batıldan ayıran Kur'an'ı o Ramazan'da inzal eylemiş. Madem Ramazan o bayramdır. Kardeşler bayramda nasıl olmak lazım? Ramazanı kendisi bayramdır ha. Biz de şeyi bekliyoruz. Ya bir bayram gelse de yesek içsek diyoruz. <laughs> Onu diyen içerideki nefis kardeş hakikat anlayamamış. Kalbinizle dinleyin ha bu dersi. Ruhunuzla dinleyin. Nefis terbiye olmadığı için. Gözü nerede hep? Evet. Sofrada yani hep bir doyursam. Hep yesem içsem yani. Ya ye iç ye hiç. Nereye kadar ya? Madem Ramazan o bayramdır. Elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden, meşgalelerden insanları çekmek için oruca emredilecek. Şimdi kardeşler oruç var. Bir de ne var? Oruç var. Üstadımız bunu anlatıyor. Bundan bitirelim. Her şeyde mertebeler var. Güzelin çok dereceleri var. Orucun en mükemmeli hangisidir? Nasıl bir oruç tutmalıyız üstadım yani? Ya anlattın tamam böyle bir ihsanar, ahmete mazhar olmak istiyoruz biz. Yani tamam elimizde Kur'an'ı düşürmeyeceğiz, dilimizde Rabbimizi zikredeceğiz. Değil mi? Teravihleri kıracağız, dualar edeceğiz. O bayramdan istifade bire bin veriliyor ya. Hani musluk akarken doldurun diyorlar ya kardeşler. Dolduracağız tamam. Ama bu orucun bir mertebesi bir derecesi yok mu üstadım? Üstad diyor ki var. Şimdi onu anlatıyor. Onu da alıp dersimizi bitiriyoruz. Diyor ki orucun en ekmeli, en mükemmeli. Kardeşler dikkat ha. Mide gibi bütün duyguları, gözü kulağı, kalbi hayali, fikri gibi cihazatı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Allah Allah. Biz sadece mideyi boş bırakacağız sanıyorduk. Üstad diyor ki, o zaten boş kalacak. Ama sende sadece o yok ki. Sende bir sürü latife var. Bütün duygularına, gözüne, kulağına, eline, ayağına, kalbine, hayaline, fikrine oruç tutturacaksın. Yani anlayamıyorum sen biraz daha aç. Yani ne yapacağız? Gözümüzü mü kapatacağız? Gözün orucu bu mu? Dil hiç konuşmayacak mı? Bu mu? Kulaklarımıza tıpa mı tıkalım? Bu mu? Ne yani? Satıyor i̇şte diyor ki yani diyorsa üstadımız. Değil mi? Açıyordur Bülent abi. Diyor ki yani muharramattan, haramdan ve malayaniyattan çekmek ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmektir. Bak kardeşler, iki şeyden bahsetti. O duygular ve latifeler ne yapacaksın? Haramdan, haramdan zaten çekeceksin. Üstelik i̇şte ki, malayaniyattan da çek. Min husnil islamil mer'i terkuhu malayani kişinin mala boş beleş şeyler terk etmesi onun İslam'ının güzelliğindendir. Müslümanlığının güzelliğindendir diyor Efendimiz Aleyhisselam. Malayaniyetten çekeceksin, muharremattan, haramdan çekeceksin. Tamam çektik, bitmedi. Diyor ki, her birisini mahsus ubudiyete sevk etmektir. Her birinin ibadeti var. Mesela, dilini yalandan, gıybetten ve galis tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak. Dili yalandan, gıybetten, galis tabirlerden ayırıp ona orucu tutturdun. Bitti mi? Mükemmel bir oruç mu bu? Nasıl olur mükemmel oruç? <laughs> ha? Dil yalandan, gıybetten, o galis tabirlerden, küfürden, şundan boş beleş yani hani konuşuyor ya böyle. Onlardan çektik. Satıyor i̇şte ki diline de Kur'an'ı, Allah'ın zikrini bir tak. Değil mi? Kur'an, zikir, tesbih, salavat, istiğfar gibi şeylerle meşgul edeceksin dil. Bak o zaman dil orucunu tuttu. Peki göz göz olsa mesela nasıl? Gözün mükemmel orucu nedir? Kim söyleyecek? Merhaba. Na mahreme bakmaktan hana mahreme bakmıyor. Nereye bakacak? Cenab-ı Hakk'ın değil mi? Alemdeki sanatına ibret nazarıyla bakacak. Kainat kitabının aynalarında ne yapacak? Esma-i okuyacak. Kulağını fena şeyler işitmekten bu gıybet olur, şarkı olur, türkü olur, başka böyle garip garip şeyler olur. Kulağın peki çevirdik, tamam onları dinlemiyoruz. Ne dinleyeceğiz peki? Mükemmel bir oruç tutmak istiyorsan, o Kur'an'a diyor hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf edeceksin. Dil okudu, yorulduk mu? Tak, dinlemeye başla, kulak başlasın oruca. O yoruldu mu? Göz başlasın. Bak hepsinin bir orucu var ya. Ve sair cihazata da, diğer cihazlara da bir nevi oruç tutturmaktır kardeş. Hayalin, değil mi? Boş hülyalarda gezmeyecek fikrin, hayalin. İlle bir şeyi hayal edersen, bir hayalde gezmek istesen, Allah'ın cennetini bir düşün yani. Aç şu Kur'an'ı oku, sen orada Cenab-ı Hak gezdirsin cennetin bahçelerinde. Üstadım <laughs> ki, zaten diyor mide, bu mide var ya kardeşler, en büyük fabrika olduğu için, oruç ile ona tatili eşgal ettirilse, başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir, tabi olur. Mide öyle bir fabrika ki sen yemeği kestin mi? İkindiden sonra artık ben görüyorum bazen böyle insanları. Ya adam bırak konuşmayı. Hali kalmamış. Bitmiş. Ya konuş gel bir. Şöyle bir dola. Hocam hiç halim yok. Ya. Yani ben Allah dostlarının böyle sözlerine baktığınızda hep şey, üç şeyi görürsünüz. En başta hangisi gelir? Az yemek. Az uyumak az konuşmak. Kardeşler az yediğin zaman zaten az uyumaya başlarsın, az konuşmaya başlarsın. Mide en büyük fabrikadır, hepsi oradan besleniyor. Sen onun kapısını bir kapat, diğer küçük tezgahlar kolayca tabi olacaklar. Gözün bakmaya feri kalmayacak, dilin konuşacak hali kalmayacak. Ayağın gidecek, dermanı kalmayacak günü. Sen nasıl bir hale bürünüyor kardeşler Ramazan'da düşün. Sanki dedi ya yukarıda, güya muvakkaten hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetine, Böyle bir hale bürünüyorsun ya. Kardeşlerim Cenab-ı Hak hakkıyla istifade etmeyi bizlere nasip etsin. Yani Ramazan büyük bir nimet yani. Allah hakkıyla istifade etmeyi nasip etsin. <laughs>